Dünya biliminde her şeyi Batılıların bulduğu gibi bir yanlış inanış var. Bir bilim tarihi hocası olarak özellikle Türklerin ve Müslümanların dünya bilimine yaptığı katkılar konusunda iki ayrı video hazırladım. Bunlar birbirini takip eder nitelikte. Önce dünya biliminde Batılılar ne yapmışlar, daha sonra Türkler ve Müslümanlar ne yapmışlar ve bunların mukayesesini yapacağım. Mütakip bölümde de bunu detaylandırmak suretiyle günümüzde ne yapılması gerektiği konusuna gelerek bazı önerilerde bulunacağım. Bilim tarihi uzun bir süre bir bilim dalı olarak ele alınmamıştır. Bilim tarihi ile ilgili çalışmalar yapan Profesör Doktor George Sarton bu alanda ilk kez bir Türk öğrenciye doktora yaptırmıştır. Bu öğrenci Atatürk tarafından yurt dışına eğitime gönderilen ve daha sonra Ordinarius profesörlüğe kadar yükselen Aydın Sayılı'dır. Ordinarius Profesör Aydın Sayılı'nın bilim tarihi alanında yaptığı doktora tezi dünya üzerinde bu alanda yapılmış ilk doktora tezidir ve tarihi bin dokuz yüz kırk iki'dir. beş liralık kağıt paranın üzerinde Ordinarius Profesör Aydın Sayılı'nın resmi kayıtlıdır. Yine kendisinin çok değerli eserleri var. Bunların alınıp okunulmasını Türk gençlerine şiddetle tavsiye ediyorum. Bunlardan bir tanesi Orta Çağ Bilim ve Tefekküründe Türklerin Yeri adlı eserdir. Yunan ve Batı düşünürleri bilimi nereden aldı gibi bir soru soracak olursak hemen Yunanlılar Aristo'yu, Platon'u, Pisagor'u, Arşimed'i öne süreceklerdir. Halbuki Aristo'nun, Platon'un, Pisagor'un, Arşimed'in eserleri incelendiğinde bunların yapıtlarında yer alan bilgilerin çoğunu Mısır bilginlerinden, Finikelilerden ve Hititlilerden aldığı görülmektedir. Aristo, Büyük İskender'in öğretmenidir. Aristo resimlerde kara derili ve kıvırcık saçlı olarak gösterilmektedir. Bu da Aristo'nun kökeninin Grek değil Afrikalı olduğunu göstermektedir. Benzer şekilde Yunan kahramanları diye tanıtılan Herakles, Odysseus, Herkül kara derilidir. Dolayısıyla milattan önceki dönemde Mısır, Finike ve Hitit medeniyetlerinin tamamını tek başına Yunan olarak anmak gerçeğin saptırılmasıdır ve yanlıştır. Aristo ile Büyük İskender'i bir arada gösteren bu resme dikkatle bakarsanız yüksekte oturan, tarihin yetiştirdiği en büyük komutanlardan biri olan Büyük İskender'dir. Solda oturan onun hocası olan Aristo'dur. Resme dikkatle bakarsanız simsiyah kıvırcık saçları olduğu ve derisinin de siyah olduğu kolaylıkla anlaşılacaktır. Bu arada Büyük İskender'in ben Truvalıyım ifadesini kullandığını ve Truva'nın da bir Türk şehri olduğunu, kadim Türk şehri olduğunu hatırlamakta yarar var. Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn diye bir isim geçiyor. Zülkarneyn'in Büyük İskender olduğu iddiaları var. Bunu neye dayanarak söylüyorlar? Büyük İskender'in tüm resim ve fresklerinde ve heykellerinde başının iki yanında boynuz görüyorsunuz. Zülkar Arapça boynuz demektir. Neyn iki anlamına gelir. Yani Zülkarneyn iki boynuzlu, çift boynuzlu anlamına gelen bir sözcüktür. Büyük İskender'in çift boynuzlu olarak resmedilmiş olması ve ben Truvalıyım demiş olması Müslüman camiasında hocası olan Aristo'nun da eserlerinin okumasında yarar olduğu şeklinde bir düşünce oluşturmuştur. Dolayısıyla Müslüman bilim adamları Aristo'nun tüm eserlerini okumuş, hatta kendi dillerine tercüme etmişler ve kendisine Muallim-i Evvel diye isim vermişlerdir. Aynı dönemde Hristiyanlar Müslüman eserlerine rastladıklarında Müslümanları kafir kabul ettiklerinden bunları okumadan imha etmişlerdir. İşte bu bağnaz yaklaşım Batı aleminin ve kilisenin yobaz din anlayışı Batı'nın bilime ulaşmasını en az beş asır, altı asır geciktirmiştir. Halbuki o dönemde daha sekiz yüz otuzlarda Bağdat'ta Beytül Hikme adlı bir bilim merkezi kurulmuştur ve aynı zamanda rasathaneler kurulmuştur. Farabi, Aristo'dan bin iki yüz elli altı yıl sonra yaşamıştır. Kendisine Muallim-i Sani yani ikinci öğretmen denilmesinin sebebi ilminin Aristo'dan daha az olmasından değil, aradaki zaman farkının uzunluğundan kaynaklanmaktadır. O dönemde Aristo, Batlamyus gibi bir takım batılı bilim adamları dünyanın düz olduğunu, bir tepsi şeklinde olduğunu ve güneşin dünyanın etrafında döndüğünü zannediyorlardı. Eserlerini okuduğunuz zaman bu yanılgıyı göreceksiniz. Ama Biruni gibi, İbn Heysem gibi, Farabi gibi bilim insanları dünyanın düz değil yuvarlak olduğunu, batıdan doğuya doğru döndüğünü, bütün cisimlerin, bütün gök cisimlerinin ve gezegenlerin dünyanın etrafında değil de dünyanın ve diğer gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü ispatlamışlardır. Dolayısıyla ilimde Muallim-i Evvel denilen Aristo'dan çok daha ileri noktaya geldiklerini ve Muallim-i Sani isminin Farabi'ye verilmesinin sebebinin ilminin eksikliğinden değil, yaşadığı çağın bin iki yüz elli altı yıl sonra olduğundan kaynaklandığını bilmekte yarar var. Şimdi İslam'da medeniyet nasıl yükseldi ve nasıl çöktü? Bu konuya biraz değinmek istiyorum. sekiz yüz otuzda Halife Memun tarafından Bağdat'ta Beytül Hikme'nin kuruluşuyla dünya üzerinde yazılmış olan tüm ilim eserleri Arapçaya tercüme edildi. Halife Hakem iki döneminde Kurtuba'da dört yüz bin el yazması kitap vardı. Roma İmparatoru beşinci Charles'ın kütüphanesindeki el yazması kitap sayısı ise sadece dokuz yüzdü. Bu aradaki mukayeseyi yaparsanız ilimde neden o dönemde Müslümanların daha ileri olduğunu kolayca anlayabilirsiniz. Fransız bilim adamı Fernand Grenard, Asya'nın Yükselişi ve Düşüşü adlı kitabında Avrupa'nın ve A B D'nin bilim ve düşünce alanında öncü konumuna yükselmesini ve dünyaya egemen olmasını dokuz yüz bin iki yüz yılları arasındaki Müslüman medeniyetinden öğrendiklerine borçlu olduğunu belirtmektedir. Papa ikinci Sylvester, papalık makamına oturmadan önce Kurtuba'da Müslüman Arap bilim adamlarından üç yıl Arapça eğitim almıştır. Gerçek adı Gerbert olan ikinci Sylvester, sıfır sayısını Müslüman bilim adamlarından öğrenmiş ve kiliseleri toplayarak bunu bir beyanatla açıklamış ve kiliseler aracılığıyla tüm Avrupa'ya sıfır sayısının yayılmasını sağlamıştır. O dönemde Avrupa'da rahipler bile eserlerini Kurtuba halifesine ithaf ediyorlardı. Almanya, Fransa ve İtalya'daki rahip adayları ilim tahsili için Kurtuba'ya akın ediyordu. Ve bu durum Hristiyanların ağrına gidiyordu, onları üzüyordu. Hristiyan din adamlarından Peter Abelard ve Dominikan papazı ve Kolonya Üniversitesi rektörü olan Büyük Albert, Farabi'nin ve İbn Sina'nın eserlerini çevirip okuyordu. Meşhur Salerno Tıbbiyesi'nin eğitim dili Arapçaydı. Muhammed İdrisi ikinci Roger'ın sarayında coğrafya öğretmenliği yapıyordu. Bu dönemde Arap dinarı uzun süre Arap ülkelerinin başlıca parası olmuştur. İngilizler ise ilk altın parayı İslam dinarı olarak bastırmıştır. Resimde İslam dinarını görüyorsunuz. Eğer siz medeniyette, ilimde ileri seviyede olursanız, ekonominiz güçlü olursa Hristiyan İngiliz kralı bile parasını bastırırken ilk paraya İslam dinarını taklit etmek suretiyle Arapça yazılarla kelime-i tevhidle, kelime-i şehadetle bastırır. Yine Kolonya Üniversitesi Rektörü Büyük Albert'in Farabi'nin ve İbn Sina'nın eserlerini çevirip okuduğunu söylemiştik. Roma Germen İmparatoru ikinci Frederick Arapça konuşuyor ve sarayına Arap doktorlar girip çıkıyordu. İngiliz kralı Offa Rex ise bastırdığı altın paranın ön yüzünün ortasına Offa Rex yazdırmıştı. Ön tarafın kenar kısmına ise Muhammedur Resulullah Arapça harflerle yazılmıştı. Paranın arka yüzünde ise La ilahe illallahu vahdehu la şerikeleh yazılıydı. Arkadaşlar, Hristiyan bir kral bastırdığı ilk altın paranın üzerine ortasına adını yazdırıyor, kenarına Müslüman peygamberinin ismini yazdırıyor. Onun Allah'ın elçisi olduğuna dair ifadeyi Arapça yazdırıyor. Arka yüzüne de Allah'tan başka ilah yoktur, o tektir lafzını Arapça olarak yazdırıyor. Eğer güçlü olursanız, ilimde ileri giderseniz, ekonominiz güçlü olursa, ilminiz güçlü olursa herkes size özen duyar. Gençlerimizin günümüzde batıya özen duydukları gibi ve sizi taklit etmeye çalışırlar. Müslüman bilim adamlarının özellikle tıp alanında çok ilerlemelerinin bir önemli nedeni var. Hristiyanlar ve Yahudiler eğer ölülerin cesetleri üzerinde otopsi yapılırsa, kesme, biçme, uzuv çıkartma, inceleme gibi işlemler yapılırsa ahirette bunların dirilmeyecekleri, tekrar hayata gelmeyecekleri ya da o kesilen, çıkarılan uzuvları eksik olarak dirilecekleri konusunda sakat bir bağnazlık, bir fikri sabit vardı. Bu nedenle Hristiyan alemi ve Yahudiler otopsi yapmaktan özenle kaçınmışlardır. Halbuki Kur'an-ı Kerim'deki İsra suresinin kırk dokuz, elli ve elli birinci ayetlerinde Allah'ın insanı parmak izlerine varıncaya kadar aynen yaratmaya muktedir olduğu ifadesini bilen Müslüman alimleri demek ki Allah bizi tekrar yaratmaya kadir, biz de otopsi yapabiliriz düşüncesinden hareketle ölüler üzerinde otopsi yapmışlar ve pek çok organın işlevini ortaya çıkartmışlardır. İşte gözün görme hareketinin nasıl oluştuğu, odak noktasının nasıl olduğu, retinanın ne olduğu, korneanın ne olduğu, kırılmanın ne olduğu gibi bir takım şeyler ilk defa Müslüman bilim adamları tarafından, Razi tarafından ortaya konulmuştur. Aristo ve Batlamyus, demin bahsetmiştim, dünyanın bir tepsi gibi düz olduğunu, sabit durduğunu, güneşin ve gezegenlerin dünyanın etrafında döndüğünü sanıyorlardı. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin etrafında döndüğünü keşfeden Fergani gibi, Biruni gibi, İbn Heysem gibi Türk ve Müslüman bilim adamlarıdır. Bağdat'ta Halife Memun döneminde yetişen dokuzuncu yüzyıl astronomu Fergani bir Türktür.
Gökbilimin Özeti ve Esasları adlı eseri uzun yıllar Batılılar tarafından gökbilim araştırmalarında temel eser olarak kullanılmıştır. Fergani gezegenlerin ve sabit yıldızların uzaklıklarını ve hatta hacimlerini ve çaplarını hesaplamıştır. İngiliz gökbilimci Sacrobosco'nun bin iki yüz otuz üçte yazdığı Spherea adlı eser Fergani ve Battani'den alıntıdır. Bacon'ın ve Dante'nin on üçüncü yüzyılda yazdığı eserler Fergani'den alıntıdır. Dante, İlahi Komedya adlı meşhur eserindeki evren görüşünü ve cehennem, Araf ve cennet tasvirlerini bir Türk astronom olan Fergani'den almıştır. Batı'da Albu Masar adıyla tanınan Ebu Maşer el-Belhi, Astrolojiye Giriş adlı eserini dünya üzerine tanıttıktan sonra defalarca Latince'ye çevrilmiştir. Bu dönemde Bağdat'ta sekiz yüz yirmi yedi yılında Şammasiye Medresesi ve Şam'da Kasiyun Medresesi ve Rasathanesi kurulmuştur. Gezegenleri izlemişler, güneş ve ay tutulmasını tespit etmişler, yerin çapını ve çevresini ölçmüşlerdir. Gazneliler döneminde Gazneli Mahmud birçok bilim adamını Gazne'ye getirmiş. Bunlardan Biruni El-Eser El-Bakiye adlı eseri ve diğer birçok eseri yazmıştır. Astrolojide Mesut Kanunu gibi, yerlerin sınırlarının çizilmesi gibi birçok eser yazmıştır. Ve bu eserlerde yazılı olan bilgilere Batılılar ancak on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda erişebilmiştir. Biruni yerin çevresini de ölçmüştür. Meridyenin bir derecelik yayının uzunluğunu ölçerek üç yüz altmışla çarpmış ve dünyanın çevresinin uzunluğunu bulmuştur ki bulduğu uzunluk günümüz en hassas aletleriyle yapılan ölçümlere göre hemen hemen aynıdır. Bir diğer gökbilimci Türk Çamini'dir. Gökbilim Seçkisi, astrolojinin özeti gibi eserler vermiştir. Türklerin ve Müslümanların kurduğu rasathane sayısı, gözlemevi sayısı otuz dokuzdur. Bunlardan beş tane Türk rasathanesini kuranlar ve tarihleriyle birlikte bilginize sunmak istiyorum. İlk Türk gözlemevi bin yirmi beşte İbn Sina tarafından Hamedan'da kurulan gözlemevidir. İbn Sina kimdi? İbn Sina bir tıp alimiydi. Ama sadece tıp alimi değil, aynı zamanda bir astronomdur. Ve ilk Türk gözlemevini kurmuştur. İkinci Türk gözlemevi bin yetmiş beşte Selçuklu Sultanı Melikşah adına İsfahan'da kurulan gözlemevidir. Başında Ömer Hayyam vardır. Ve otuz yıl kadar bu gözlemevinde dünya, güneş ve gezegenleri incelemişler ve notlar tutmuşlardır. Ve Batı astronomları uzun yıllar bu gözlemlerden yararlanmıştır.
Türklerin kurduğu üçüncü gözlemevi İlhanlı Sultanı Hülagü Han döneminde bin iki yüz elli dokuzda Nasruddin Tusi tarafından kurulan Azerbaycan'ın Meraga şehrinde kurulan gözlemevidir. Dördüncü Türk gözlemevi Uluğ Bey'in bin dört yüz yirmi birde kurduğu Semerkant gözlemevidir. Bir yıldız kataloğu yapmıştır. Bu katalogda bin on sekiz yıldız vardır. Beşinci Türk gözlemevi bin beş yüz yetmiş beşte İstanbul Tophane'de kurulan Takiyüddin Gözlemevi'dir. Diğer Türk ve Müslüman gözlem evleriyle birlikte bu sayı otuz dokuza ulaşmaktadır. Takiyüddin'in İstanbul Tophane'de üçüncü Murat döneminde üçüncü Murat'ın emriyle kurdurduğu gözlemevi Türklerin maalesef son gözlemevi olmuştur. İstanbul'da gözlemevi kurulduktan sonra bir deprem meydana gelmiş, bir de veba salgını çıkmış. Bunun üzerine dönemin Şeyhülislam'ı Kadızade Ahmet Şemseddin Efendi halkı kışkırtarak gözlemevi aleyhinde büyük gösteriler yaptırtmıştır İstanbul'da. Sultan üçüncü Murat gözlemeviyle bu depremin ve salgın hastalığın alakası olmadığını bildiği halde halkın baskısı karşısında dayanamayarak kendi kurdurduğu gözlemevini Kılıç Ali Paşa'nın donanmasına emir vererek bin beş yüz seksende denizden top ateşine tutarak yıktırmak zorunda kalmıştır. İşte Türklerin bilimde geri kalmalarının kavşak noktası bu bin beş yüz seksende Takiyüddin'in gözlemevinin topçu ateşiyle yıkılması olayıdır. Dini doğru algılayan ve uygulayan, dini ilimle bütünleştiren Mutezile akımının yerine sadece dini yönünü ele alan Sufi akım hakim kılınınca gelişmelere kapalı sözde din adamları Türklerin medeniyette gelişmesini maalesef engellemişlerdir.